Balerin felç oldu. Kimi yakalıyorsun sen? Polisimizin adını Mahmut amca ilan ediyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kişi kanalıma hoş geldiniz. Bugün WİLSON'UN kuzeni BALERİN kardeşi felç oldu arkadaşlar. Ve bir daha canlanır mı bilmiyorum. Ayrıca ona hapsettim arkadaşlar felç olduktan sonra. Ve arkadaşlar polisin ismini artık Mahmut amca ilan ediyorum. Ve hiç görmediğiniz kilitleri açacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Dark Riddle oynuyoruz. Hazırsanız açmam. Bir de geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Merhaba polis bey. <laughs> Arkadaşlar bir arkadaşımız yorumlarda polisin adı Mahmut olsun demiş. Artık polisimizin adını Mahmut amca ilan ediyorum. Merhaba Mahmut amca. Evet, şu anda Mahmut <laughs> amcanın sinirini bozmak için biraz uğraşacağım arkadaşlar. Çünkü bize iyi davranmasından nefret <laughs> ediyorum. Bilmiyorum ama Mahmut amca, pişt, bana baksana, bak sana sürpriz yapacağım. Bak şimdi. Bak sürpriz. <laughs> Mahmut amcayı felç yaptık arkadaşlar. Evet, buraya kutu koyuyorum. Allah, Mahmut amca geliyor. Arkadaşlar inanmıyorum. Balerin peşimizde. Bir dakika ya lütfen. Biraz bekler misin ama daha yeni girdim evine. Bir sakin ama ya. Neyse arkadaşlar, ben şurayı bir açıp buraya girmek istiyorum. Hemen kırdım camı ve giriyorum. Hazır mısınız? Ve niye giremiyorum? Heh. Şu an girer herhalde. Evet, girdik. İşte sarı anahtarı aldım. Bir de pil alacağım. Sarı anahtarı aldım hemen. Arkadaşlar amacım silah alıp balerine biraz kışkırtma yapmak yani. Direkt bölümü geçmeyeceğim. Hemen balerine kışkırtma yapacağız ve bu çok güzel olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Nasıl olacağını merak ediyorum. Doğrusu daha önce hiçbir balerine kışkırtma yapmamıştım. İlk defa olacak. İlk olacak. Hasan amca. Hasan amca ne haber? <laughs> Artık Hasan amca değil bu. Arkadaşlar balerin felç oldu. Arkadaşlar balerin felç oldu. İnanamıyorum. Kaç kaç kaç. Mahmut amca bizi yakalamasın ya. Kaçmamız lazım o yüzden. Bu arada arkadaşlar Mahmut amca polisin adı, karıştırmayın. Mahmut amca polis. Hasan amcanın mahallesindeki polis. Aslında bu Hasan amca değil. Hasan amcanın evinde bir balerin var. <laughs> Çok ilginç. Neyse şimdi anahtarı alıp, beyaz anahtarı alıp şu kapıyı da açacağım. Rahatça girip çıkabilelim. Çünkü arada bir alışverişe gitmeyi düşünüyorum.
Açıyorum ve açtım. Bunu da atabiliriz artık, bir işimize yaramaz. Burada bir tane turuncu anahtar olacak. Bunu aldım. Elmaları da topluyoruz biz. Bizim klasik elma toplama. <laughs> Şimdi turuncu anahtar aldım. Vay! Burada kapan görüyorum. Hemen turuncu kilidi de açıyorum. Ay. Gel bakayım buraya. Kapı açık diyor. Açtım. Bir tane pil. Bir tane beyaz anahtar aldım. Vay, burada levye var. Hasan amca, balerin. Balerin hanım, balerin hanım. Balerin bey daha doğrusu. Balerinin sakalı var. Sakallı balerin. Arkadaşlar bu balerin sakallı. Oha, gözüne ne oldu bunun? Ay, ay imdat. Kaç. Sakallı balerin merhaba. Hasan amcanın ikiz kardeşine çok benziyor. Acaba Hasan amcanın ikiz kardeşi bir deli mi? <laughs> Şimdi duvarın içinden geçiyor. Bu balerinin sihir güçleri var arkadaşlar. Duvarın içinden geçebilme özelliği var. Bayağı iyi bir özellik olduğunu düşünüyorum. Şimdi ona biraz kışkırtma yapmaya devam edeceğim. Evet. Tekrar felç olmasını istiyor musunuz? İstiyor musunuz? <laughs> Hadi yapıyorum o zaman. Tekrar felç kalacak. Hazır mıyız? Hazırız sanırım. 1, 2, Allah. Ama bir dakika, bir dakika. <laughs> Arkadaşlar balerini felç yaptım. Balerin felç oldu. Şuna bakın ama acilen kaçmamız gerekiyor. Ya Mahmut amca her şeye şey yapıyor. Burnunu sokuyor ya. Mahmut amca sana ne? Aa, şimdi birazdan yakalar da beni. De sana mı soracağım ben? Aa. Şimdi açtık kapıyı. Şifremizi alıyoruz. Şifremiz 8546'ymış. Mış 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 da benim buradan kurtulmam gerekiyor. 85 46 85 46 85 46. Kapat kapat kapat. Hemen giriyorum. Bodrum katına gidelim. 85 46. Hemen giriyorum ve girdim. Şimdi arkadaşlar evet bodrum katına geldiğimize göre burada devam edebiliriz oyunumuza. Bu arada burada bir buz kapanı buldum ve tekrar yukarı çıkmak istiyorum ben. Bir dakika, mavi kart aldık mı? Bunu geri bırakabilirim çünkü bu benim işime yaramayacak. 2 dakikalığına üst kata geri çıkıyorum.
Üst katta ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Aslında üst katta yapabileceğim bir şey yok. Yok, var var. <laughs> Üst kata geri çıkıyorum. Hemen geri geleceğim. Merak etmeyin, zaten artık kilitli olmayacak. Şimdi arkadaşlar, evet. Tekrar elmalar yenilendi. Elmaları tekrar topluyorum. Bilmiyorum ama benim böyle bir takıntım var oldu. Daha doğrusu yeni çıktı bu takıntım. Artık elma biriktiriyorum. Elma biriktirip top havuzu yapıyorum. Evet. Hemen burada. Aa, kaç. Kaç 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 kaç. Pardon da sen kimi yakalıyorsun sen? Ha? <laughs> Arkadaşlar balerini dondurduk. Balerin dondu. Vay vay vay. Şok şok şok. 12, 13. 13 tane elma. Güzel. Ve buradan da pil alıyoruz. Pil de 3 tane oldu. Ya pile biriktirmiyorum ya. Pile ihtiyacım yok. Ya bakın. İşte bu ihtiyacım var buna. Şu anlık elimde bunu tutacağım. Hemen burayı açalım. Kapı açık diyor. Güzel. Bakın bakın, bodrum katında buz silahı var. Buz kapanı var daha doğrusu. Ama yukarıda da buz kapanı olmasına rağmen buraya şu anda buz kapanı koyulmamış. Bu benim çok sinirim bozdu. Bakın böyle yaptığımız zaman gidiyor hemen. Bakın gidiyor. Yani olmuyor. O yüzden böyle yapmamamız gerekiyor. Tamam, şöyle hepsini. <laughs> Çok iyi ya bence. Gün gelecek, ben burayı top havuzuna çevireceğim. Evet, çevireceğim hatta sizin için. Aynen. Bodrum katına gidip geleceğim. Gidip geleceğim ve burayı top havuzuna çevireceğim. Evet ama bir gün. Tabii bugün değil. <laughs> O gün bugün değil. Evet. Peki. O bizi fark etmeden gidiyorum. Allah, kaç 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 kaç. Ha buradayım, ne oldu? Ha ha ha, fark edemedim ben. Bodrum katına geldik. Şimdi ne yapacaksak yapabiliriz. İçim rahat etti. <laughs> Yalnız bodrum katına geldik ya, o elmalar silindi. <laughs> Neyse.
Moralimi bozmak istemiyorum. Bakın basket atacağım. Nereye atacağım ben de bilmiyorum ama. 97-48 gibi bir şeydi ama tekrar bakacağım yani. Şu an öylesine baktım. Yeşil kart aldım. Bizde bir de felç edici silahdan vardı ya. Şimdi birazdan onu da kullanacağız. Evet gidiyoruz. Bir dakika. Ama buradan giremiyorum arkadaşlar. Bakın Balerin buralarda bize bir tuzak hazırlamış. Ve ben şifreye yine bakmadım. 97-80. Ya yeter. Ya niye giremiyorum? 97-80. Tamam. Ve dondurucu silahdan kaçarak arkadaşlar başıma ne aldım ben de bela aldım. <laughs> Allah. Hop. Hop. Neden donduruldum ben şimdi? Neden bu bana yapıldı? Biri bana açıklayabilir mi? Al tekrar dondur. Donduramazsın ki. <laughs> Burada da arkadaşlar normalde Dark Riddle'daki ilk Hasan amcanın hali olması gerekiyordu. Ama maalesef ki ilk Hasan amcanın hali yok. Oh ve sonunda ateş edemiyor. Size göstereyim arkadaşlar. Eski polisim. Korktum. Yüreğim ağzıma geldi. Tamam, seni durduracağım. Çünkü sınırını açtım. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir gizem var. Burada Hasan amca var. Burada Mahmut amca var. Ama arkadaşlar bu neden böyle? Ve yaklaştığımızda neden ışığı yanıyor? Bunların yanmazken neden bunun ışığı yanıyor? Neden arkadaşlar? Çünkü Hasan amca eskiden bir uzaylıymış. Bunun belirtileri var, kanıtları var elimde. Size hatta bir gün bir videomda göstereceğim. Bundan sonraki Dark Riddle videomda size bu uzaylı olduğunun kanıtlarını göstereceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Şimdi şarj ediyorum ve ateş ettim. 15 saniye süreyle kesilmiş diyor ama arkadaşlar 15 saniye süreyle değil, bu sonsuza kadar şey yapıyor, bazen kesiliyor. Ha, depo dolu diyor. Ben şimdi iyi bırakacağım. Bana bak, bana bak. Bana bak. Oğlum sen kime ateş ediyorsun? <gasps> Boşuna harcadım onun yüzünden silahımı ya. Arkadaşlar ne oldu ya? Ama ya of. Ya gıcık ya bu. Bana bak ya, bana bak. Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Allah çarptı <laughs> peygamber. Arkadaşlar yazık lan. Yazık sana.
Ben ne olur ne olmaz şunu şarj edeyim mi? <laughs> Ya böyle olur. Ayrıca bu makinayla da bayağı bir işimiz var. Hı, gel. Gel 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 gel. Sen neden böyle yapıyorsun? Ha neden böyle yapıyorsun yani? Sorabilir miyim hani? Al bozuldun. Oh canıma da değsin. Oh oh canıma da değsin. Oh. Lux'in anahtarını aktif edeceğiz. Ama ilk önce benim sinirimi bozma ya. Benim sinirimi bozma. Bak özür dilemiyorum çünkü benim suçum yok, tamam mı? E ne var ya? Bodrum katı senin mi sanki? Oy. Ya yapma ya. 700 elmadan 555 elmaya düştüm onun yüzünden. Ya of arkadaşlar ne yapacağız ya? Lux'in anahtarını aktif ettik. Güzel. Şimdi aşağıya açacağız. Bodrum katını da bodrum katını açacağız. Burası lağım arkadaşlar. Ama su bu kadar berrak ya. Ben bir şey demiyorum yani. Su çok güzel. Eğer burası lağım olsaydı su yeşil olurdu. Ve içinde bokçuklar yüzerdi. <laughs> Ama arkadaşlar burası lağım suyu olmadığı için. Şimdi vanayı alıyorum. Aşağı ineceğim. Bakın baga girecek kesin. Ya bakın baga girdi. Alın. Buyur. Allah Allah. Niye olmuyor? Hı. Aktif etmiştik değil mi biz Lux'in anahtarını? Evet. Hadi. Evet. Kırmızı kartı almayı unuttuk. Hayır. O yüzden ne yapıyoruz? Kırmızı kartı da alıyoruz. Kırmızı. <laughs> Kırmızı kartı da aldım. Ya bir geç ya. Neden geçmiyor? Arkadaşlar bence bu bize balerinin hazırladığı bir tuzak. Ha, ben öyle düşünüyorum en azından. Tamam hemen şöyle geçiyorum. Ay düştüm. Ya düştüm maalesef. Evet. Buradan buraya atlayabilir miyim? Çabuk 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 çabuk. O gelmeden, o gelmeden, o gelmeden. Biz onun üzerinde yalnız bu silahını denemedik. Elektrik kapanı, buz tuzağı ve elektrik silahını denedik. Felç edici silah. Fakat bu silahını denemedik onun üzerinde. O yüzden Onun üzerinde bu silahını deneyeceğim ama arkadaşlar balerini hapsettim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balerini hapsettim. Bir daha asla buradan çıkamayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir daha asla buradan çıkamayacak. Balerini hapsettim gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar orada kaldı. Sonsuza dek orada kalacak ve ben de rahat rahat oyunu oynayabileceğim. Geçenlerde de göstermiştim. Burası kimsenin bilmediği bir geçit. Size bu geçidin önemini açıklayayım arkadaşlar. Bu geçit mavi anahtar kartını almadan oraya girmenizi sağlıyor. Eğer mavi anahtar kartında bir bug falan varsa penseyi her daim yanınızda taşıyın arkadaşlar. Bunu her daim yanınızda taşıyın, tamam mı? Her daim yanınızda taşırsanız eğer, bakın burayı bile açıyor yani. Mavi kartı elde edemiyorsunuz eğer. O yüzden artık çıkabiliriz. Balerine son kez veda edelim mi? Pil yok diyor. Neyse biz bununla ateş edelim. Merhabalar efendim, merhabalar. Gösterimize hoş geldiniz. Arkadaşlar bunun gözü niye böyle oldu? Hii, balerin dondu. İnanmıyorum. Neyse umurumda bile değil, tamam mı? Al. Bütün eşyalarımı al. Aynen aynen. Eşyalarla girmek yerine bence bütün eşyaları buraya atmalıyız. Geri dönüşüm. <laughs> Balerin Hasan amcanın balerin versiyonu çöpe dönüştü. Çok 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 geri dönüşüm kutusu. Evet. Kitaplığı açmadık. Kitaplığı açmayı unuttuk arkadaşlar ama önemli değil. Buradan asla kurtulamayacak, ben size diyeyim. Buradan asla ama asla kurtulamayacağını düşünüyorum. Öyle bale gösterisi yapmakla uğraşıyor Allah'ım ya. Çıldıracağım, hala bale gösterisi yapıyor. Yalnız bütün şeyleri bir anda aç, neyse. Hemen geçidimizden geçiyorum. Ve geçtim.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.